Yeni mezun bir diş hekimi olarak bugün size beni gerçekten heyecanlandıran bir ürün göstermek istiyorum. Ürünün adı ClearOne Ağız Duşu. Öncelikle tasarımı taşımak için çok mantıklı bence. Bu kısmı çıkarıyorsunuz. Burası su hazneniz oluyor. Başlığı da bu şekilde takıyorsunuz ve şu an ağız duşunuz hazır. İki tane de bu şekilde yedek başlık çıkıyor farklı renklerde. Ailenizle ya da eşinizle birlikte kullanabilmeniz için. Ben bir miktar alkolsüz ağız gargarası ekliyorum. Fakülte hayatım boyunca birçok hastama önerdiğim bir üründü ağız duşu. Özellikle diş ipini her gün kullanırken zorlanan hastalarda ya da protezi olan, ortodontik tedavi gören ve braketi olan hastalarda kullanımı nispeten çok daha kolay bir şekilde iyi bir arayüz temizliği sağlayabiliyorsunuz. Kullanırken ağzınızı kapalı tutun, yoksa her yer su olabilir. Günde bir kez dişlerinizi fırçaladıktan sonra tüm diş eti kasenizi takip edecek şekilde ürünü uygulayabilirsiniz. Ağzınıza su biriktiğinde tükürüyorsunuz. Bu kadar basit aslında. Düzenli kullandığınız takdirde diş etlerinizdeki inflamasyonun ve kanamanın gerilediğini ve daha sağlıklı bir diş etine sahip olduğunuzu göreceksiniz. Bir diş hekimi olarak yerli üretim ağız bakım ürünleri görmek gerçekten bizi çok mutlu eden bir şey. Kesinlikle tavsiye ediyorum.